Çok özür dilerim. İyi misiniz?
Önemli değil, ben iyiyim, hallederim ben.
Ay gerçekten kusuruma bakmayın. Bütün derdim şurada oturup bir nefes almakta ama üstünüzü başınızı ne hale getirdim. Gerçekten kusuruma bakmayın.
Yok bir şey yok. Ben de öyle işte saatlerdir tek başıma oturmuştum bir nefesleneyim diye de. Ama anlaşılan benim yavaştan eve gitme vaktim gelmiş.
Olmaz. Yani en azından bir kahve ısmarlayayım size.
Gerek yok, sağ olun.
Lütfen. Yani kendimi daha iyi hissedeceğim.
Peki madem. Bakar mısın pardon.
Nerelerde?
Ben bir çay alayım.
Ben filtre kahvem. Duygu ben.
Barış.
Memnun oldum.
Ben de.
İzmirlisin demek. Benim de çocukluğum İzmir'de geçmişti.
Aa, neresinde?
Kafkas.
Karşıyaka'lısın demek.
Sen?
Biz yalı çocuğuyuz ya. Göz, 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 T, P. Ne olacak şimdi?
Gecelik idare ederiz.
Alo.
Alo Devrem. Çıktın değil mi kafa dağıtmaya?
Çıktım, çıktım. Tam ortasındayım. Ne oldu?
O zaman çok tutmayayım seni, hemen söyleyeyim. Dijital para meselesi. Merkez Bankası projesi başyazılımcısına ulaştık. Doğan'la gidip onu almanız lazım.
Doğan'la mı? Ne zaman başlıyoruz?
Hemen. Konsül görevi Gani'ye vermiş. Hem yazılımcıyı koruyacağız hem de içeriden bilgi sızdıran Dahhak'ın kriptosunu çözeceğiz.
Tamam, ben Doğan'la temasa geçeyim. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Benim acil bir işim çıktı ya. Affedersin, benim gitmem gerekiyor.
Ay, hiç sorun yok. Ben çok memnun oldum seninle tanıştığım.
Ben de.
O zaman hesaplar benden.
Aa, mümkün değil.
Ne yapıyorsun ya? Aksi mümkün değil.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bu seferkini sen öde, ben de bir sonrakini ödeyeyim.
Ben uzun zamandır kartvizit görmemiştim ya.
O zaman beni buradan arayabilirsin. Barış Serbey ve Doğan Sakınmaz yeni bir iş üstündeler.